Kişi partnerinde görmek istediği olumlu özellikleri ona atfederken olumsuz özellikleri görmezden gelmeye meyillidir. O yüzden biz aşka geçici bir görme kusuru, göze perde inme süreci de deriz. Yani hayal edilenle gerçek arasındaki fark anlaşılıncaya kadar geçen süreyi kapsar. Araştırmacılara göre aşkın süresi on sekiz ay ila iki yıl arasında sürüyor. Yani baktığımızda aslında ömür boyu süren aşk mümkün değil. Belli bir süre sonra yerini sevgiye bırakıyor. Yani aşk duygusal bir süreç değil, aynı zamanda fizyolojik bir süreç. Aşık olan kişinin dopamin sistemi tetikleniyor. Yani ödül mekanizması. Kişi kendini çok yüksek hissediyor. Coşkulu hissediyor. Coşkulu bir duygu hali oluyor. Bazen terapilerde biz görürüz, e, depresiftir, bir sürü olumsuz semptomu vardır. Ama bir aşık olur, her şey sıfırlanır. Bir anda iyileşir sanki o kişi. Ama tabii belli bir süre, yani o süre geçene kadar iyi hissedebilir, tekrar eski semptomları geri gelebilir. Aynı zamanda aşk takıntılı bir düşünce biçimine sahip olmak. Obsesif kompulsif bozukluğu olan hastalar vardır. Sürekli takıntılı oldukları konuyu düşünürler. Aşık olan kişi de sürekli sevdiği kişiyi düşünür. Bununla ilgili bir araştırma yapıyorlar. O K B'si olan kişilere ve aşık olan kişilere yapılan araştırmada aslında iki tarafında beyninde serotonin miktarının düştüğü görülüyor. Yani aşk coşkulu, yo-, yoğun duygu yaşatıyor bize. Ama kişi geri çekildiği zaman, partneri geri çekildiği zaman da çok yoğun bir yoksunluk hissediyor. Adeta bir madde bağımlısının elinden maddesinin alınması gibi yoksunluk semptomları yaşıyor ve kontrolsüzce hareket edebiliyor. Peki belli bir zaman geçtikten sonra ne oluyor? Aşk yerini sevgiye bırakıyor. Sevgi aşktan her zaman daha üstün bir yaşantıdır. Sevgi daha dingin, daha derin yaşanan bir süreçken aşk yoğun, coşkulu bir duygu hali. Üç tür sevme biçiminden bahsedebiliriz. Birinci tür sevme biçimi çünkü sevgisi. Seni seviyorum çünkü sana ihtiyacım var. Seni seviyorum çünkü çok güzelsin. İkinci tür sevgi biçimi eğer sevgisi. Seni seviyorum eğer sen de beni seversen. Seni seviyorum eğer şimdiki gibi kalırsan. Üçüncü tür bir sevgi var ki o da rağmen sevgisi. Kişi burada kim ve ne olduğu için değil, kim ve ne olduğuna rağmen sevilir.
Edebiyattaki en güzel örneği bunun Notre Dame'ın kamburunda güzel Esmeralda'nın Quasimodo karakterini çirkin ve kambur olmasına rağmen sevmesidir. Soylu gencin de güzel Esmeralda'yı çingene olmasına rağmen sevmesidir. Çünkü sevgisi de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Seni seviyorum çünkü sana ihtiyacım var demek aslında benim duygusal boşluğum var. Sen bendeki bir eksikliği kapatıyorsun, o yüzden seni seviyorum demek. Ama sana ihtiyacım var çünkü seni seviyorum demek, seni olduğun gibi kabul ediyorum, seni tüm rağmenlere karşı seviyorum demek. Bu ikisinin arasındaki fark oldukça önemli. Evet, belli bir süre geçiyor. Kişi çok yoğun duygular hissediyor ama o duygular hemen bitiyor, bir başkasına atlayabiliyor. Günümüzde flört diye bir kavram var biliyorsunuz. Ve birçok insan flört evresinde takılı kalıyor, ilişki kuramıyor. Flört, arzunun nesneye ulaşamama hali. Yani belirsiz iyi bir şey için iki tarafın da aslında çabalaması. Bunu şöyle örneklendiriyorum. Yunan tanrıları bir gün Yunan kralı Thanatos'a kızıyorlar ve ona ceza vermek istiyorlar. Thanatos'u boynuna kadar gölde bekletiyorlar. Üstünde de bir ağaç var. Yani kenarında bir elma ağacı. Thanatos çok acıkıyor. Elma ağacına ulaşmak istiyor. Tam alacak, ağaç elmaları savuruyor. Susuyor, çok su içmek istiyor. Kafasını eğiyor ama su geri çekiliyor. Yani arzu nihayete ulaşmıyor. Flörtteki gibi. Her tanımlayıcı cümle flörtü bitirir. İki taraf arasında da belirsiz bir oyun vardır sanki. Bazen yakan yanan, bazen yanan yakan olabiliyor. Peki neden bunu yapıyor? Bundan bahsedeceğiz ama kişi kendi benliğindeki eksikliği sürekli flört ederek, partner değiştirerek tamamlamaya çalışıyor. Bir eksiklik var, bunu bir öteki üzerinden tamamlamaya çalışıyor diyebiliriz aslında. Peki neden insanlar benzer döngüler yaşıyor? Sürekli aynı kişilere çekiliyor, sürekli flört evresinde kalıyor veya ilişki içindeyken benzer döngüler yaşıyor partneriyle. Bunun da sebebi bizim sıfır altı yaşında yaşadığımız hayat deneyimleri. sıfır altı yaşına kadar annemizle olan ilişkimiz, babamızla olan ilişkimiz, anne babamızın birbiriyle olan ilişkisi aşka bakış açımızı ve beklentilerimizi belirliyor.
Yani çocuklukta yaşadığımız duygusal travmalar romantik ilişkilerde tekrar ediyor. sıfır altı yaşı aslında bir otoban gibi düşünürsek bundan sonraki süreçte hep o otoban üzerinden devam ediyor. Nasıl bir te- temel oturttuysak bundan sonraki süreç onun üzerine inşa ediliyor. Ve kafamızda bazı şemalar oluşuyor. Ve biz o şemalara göre partner seçiyoruz. Şema kimyasında özellikle çok yoğun çekim yaşanır. İlk bakışta aşkın şema kimyasıyla yakından bir ilişkisi vardır. Hani derler ya, ya vuruldum sanki, hani ayaklarımın bağı çözüldü, aşık oldum herhalde dediğimiz yerde travmamızı tetikleyebilecek kişinin karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Çünkü zihin tanıdık gelene çekim hisseder. Orada tamamlanmayan bir şey vardır ve onu romantik ilişkimizde tekrarlarız. Kişi bildiği cehennemi bilmediği cennete tercih eder. Bildiği cehennem güvenlidir. İlişki içerisinde, aile içerisinde kaos ortamına alışmış birisi için kaos kaçınılmazdır. Bazen terapilerde söylerler, o kadar her şey yolunda ki sıkılıyorum. Güvenli birini bulmuştur ama o huzur huzursuz hissettirir ve ilişkiyi sabote eder. Sabote ettikten sonra da bir enerji açığa çıkar ve rahatlar. Çünkü bildiği yol o. Peki neden? Annemizle olan ilişkimiz çok önemli burada. Bebek doğduğu zaman dünya bir cehennem gibidir. Sanki anne karnı cennettir, doğduktan sonra bir cehenneme gelmiştir. Ve güvende hissetmesinin yolu annesinin duygu regülasyonunu iyi yapması. Annesi beklentilerine şey, yakından cevap veriyorsa, anında cevap veriyorsa, acıktığında mamasını veriyorsa, altını pislettiğinde hemen onu temizliyorsa, mimiklerinden onun ne istediğini anlıyorsa, annenin ruhsal durumu iyiyse ve kendi yaşam enerjisinin bir parçasını bebeğine verebiliyorsa bu bebek güvenli bağlanır. Ama aksi ise anne depresyondaysa, mutsuzsa, iyi hissetmiyorsa bebek güvensiz bağlanır. Ve ne olur güvensiz bağlanan kişi? Kaçıngan veya kaygılı olabilir. Hani şu an çok konuşulan var ya, love bombing, gaslighting, ghosting. Bunların temelleri sıfır altı yaşında atılıyor. Ve üç yaşından sonra da devreye baba giriyor. Biz kız çocuğunun anneyle özdeşim kurmasını, erkek çocuğunun da babayla özdeşim kurmasını isteriz. Bazen kız çocukları babayla çok yoğun özdeşim kuruyor ve anne rakip gibi oluyor. Bazen de erkek çocuğu anneye o kadar bağımlı oluyor ki babayla özdeşim kuramıyor.
Annesiyle çok bağımlı ilişkisi olan erkek çocukları ileride kendilerine ikame anneler buluyor. Daha dominant, annesi gibi kadınlar buluyor. Aslında çocukluğundaki o örüntüyü tekrar ediyor. E, aynı şekilde babası eğer bir kız çocuğunu görmüyorsa, yok sayıyorsa, belki anneyle özdeşim kurdu o kız çocuğu ama yok olan bir baba var. Ne oluyor? O kız çocuğu bu sefer var ama yok olan erkeklere seçiliyor. Yani biz değersiz hissettiriliyorsak değersiz hissettirecek kişileri çekiyoruz. Terk edilirsek çocukluğumuzda bizi terk ettirecek kişileri seçiyoruz. Oradaki deneyim neyse burada tekrar ediyoruz ki çözelim. O çözüldüğünde de başka deneyimler yaşıyoruz. Şemanızın dışında partnerler seçmek aslında iyi bir şey. Bazen terapilerde şunu söyleriz. Sıradan bulduğun, çok yoğun hissetmediğin kişilerle vakit geçirmeyi dene. Bu bizim yeni nöronal ağlar oluşturmamızı sağlıyor. O giden otoban yeni keçi yollarıyla yeni bir otoban haline geliyor. Yani başka bir otoban oluşturuyoruz aslında. Yeni nöronal ağlar oluşturuyoruz, yeni ilişki biçimi oluşturuyoruz. Yani hiçbir aşk ilişkisi tesadüfi gerçekleşmiyor. İnsan kendisini bir öteki üzerinden tanıyor. Ve e, ilişki içerisinde bir içgörü kazandıysak bunu bir sonraki ilişkimize taşıyoruz ve belki bir şeyler değişiyor, düzeliyor veya o ilişki düzeliyor. Ama içgörü kazanmadığımız bir ilişki travma yaratma potansiyeli taşır. O yüzden ilişkilerde incinir, ilişkilerde iyileşiriz ve biz kendimizi bir öteki üzerinden tanırız. Ne kadar farkındalığımız artarsa da o kadar sağlıklı ilişkiler yaşarız. Teşekkür ederim.